Bakalım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Anka Gamers kanalına hoş geldiniz. EAFC 24'te Cem'le birlikteyiz. Cem burada mısın?
Buradayım abi, buradayım.
Merhaba kardeş.
Merhaba abi.
Şimdi Cem şöyle bir ilerleyeyim.
Benim de 7600'lerde falan abi bu arada.
Ne o?
Şey XP.
Senin de mi öyle?
Aha.
Ben de 7600'lüyüm.
Halcan abi direkt sol tuşa basabiliyorsun ha. Sol tuş şey var ya, analog.
Nasıl?
Ortaya bas, direkt kendi alıyor. İçine girmene gerek yok.
Almıyor hani. Üstündeyken mi?
Bas.
Ha, üstündeyken basıyorsun ha.
Aha.
Pardon.
Aynen.
Direkt almışız. Tamam. Şimdi burada yok.
Geri.
Bizim asıl bu videonun içeriği ne olacak? Paket açılışı yapacağız değil mi Cem?
Evet abi.
Biriktirdiğimiz paketler var. Hemen mağazamıza gelelim. 17 tane diyor ama 17 tane paket mi acaba?
Maşallah. Evet.
Şimdi burada nelerimiz vardı? Onlar önemliydi bizim için Cem.
Abi onları işte ben
Promosyon paketleri.
bulamadım ama.
Bunlar değil.
Yok. Yok.
Stok değil. Bu burası değildir bence.
Değil. Burada değil, burada değil. Burada paket alma.
Neydi? Onun bir ismi vardı ya.
Bakayım ben, bekle.
Telefondan baksana, telefondan.
Hemen bakıyor oraya.
Ya onun bir ismi vardı. Nerede ki onlar? Paketin içine girdiğimizde mi bize söyleyecek?
Ya bilgisayardan açınca gidiyor ya bu da abi. Dur.
Şuradan bir açılış yapalım.
Sen aç abi yavaştan.
Yapalım. Bak başlıyorum ben.
Tamam.
Tamam kardeş. Bayağı bir paketimiz var.
Tamam abi.
Yavaş yavaş açalım. Şuradan başlayalım. Ha, yönetmen gereken öğeler var dedi bak, tahmin ettiğim gibi oldu bak. Gel.
Yolla abi.
Gel sen buradasın değil mi? Görüyorsun.
Buradayım buradayım.
Tamam. Evet tamam.
Heh aynen.
Bunları açacağız şimdi.
Süper.
75'ten başlayayım.
Aynen.
Oo, 87 ve 83 var değil mi?
Dur dur, o en son abi. Aynen.
Ay 75. Hadi vur bakalım gol olsun.
Bugün açtırmadın iş yerinin abi var ya.
Peh, 76 geldi be.
Bunlar önemli değil. Burmayı al geç abi.
77 var. Buruma varmış. Şimdi bunu seçtik. Şu 83'ü yapalım. 83. Fena değil. Ne alırız buradan?
Güzel.
Santifor varmış.
Neyin eksik?
Rodriguez stoper varmış. Temaze.
Abi hızlı falan iyi bak.
Ya fena değil.
Santrafor'un.
Forvet de var aslında ya. Şu stoper mi alsak? Bakarsın iyi çıkar bu ya. Ama ekstra bir özelliği yok galiba.
Defansı, refleksi falan yok. Hmm.
Fena değil. Bunu alalım o zaman kardeş.
Neyse abi. Neyin eksik on tamam. Ha, benim için önemli olan şu ya.
87 geldi bakalım. Vursun gol olsun. Nani geldi.
Aha ulan.
<laughs> Cemo alacaktık, Nani geldi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar mı ister bir insan ya?
Vallahi billahi ya. Nani geldi. Boniface, ben Boniface ile oynadım.
Altın geldi bir de.
Fena değil ha. Onun da şutları da güzel. Tavsiye edebilirim yani. Ama Nani istiyorduk zaten. Bugün konuşmuştuk.
Ay, abi parayla alacaktın zaten.
Ya parayla alacaktık, coin'le alacaktık.
Artık başka bir şey alacağım.
Ama vurduk, gol oldu. Hepsini aktaralım.
Hadi hayırlı olsun abi.
Şimdi paket açılışına devam edelim. Paketlerimiz gelsin.
Hemen be. Daha iyisi çıkabilirdi ama
Şurada bronzu gönderelim hemen. Bronz. Bunlardan bir şey çıkacak çıkmaz da.
Messi çıkıyormuş.
Yok yok, KKG'de.
Sat bunları bence abi.
Tabi tabi onları satayım mı?
Keşke satsaydın.
Para ediyor muydu ki onlar? Para etmiyordu ki.
Satılmaz paket yazdığını görmedim ama.
Bilmiyorum paket ettiğini. Şöyle sona doğru bir çekelim. Şurada X7'lik var. Şuradan bir.
Geliyor.
Burayı bekleyelim mi?
Bekleyelim tabii canım.
Bundan sonra paketler biraz belki bir şey katabilir diye bekleyelim. Kamara.
Kamara.
Kamara geldi. En etkilisi o. Herhalde en etkiliyi gösteriyor değil mi burada? En üst düzeyi gösteriyor.
Evet.
Bunları da eklemiş olduk. Sonra bakalım. Jumbo Nadir'i sonra mı deneyelim? İki nadir altın oyuncu paketi demiş. Şu iki tane şunları deneyelim. İki öğe var.
Allah gelsin abi.
Ya vurduğumuz bir kez gol olsun be.
Hadi ya.
Evet.
Abi bu ne?
Yok, bu etkili değil bunlar ya. Wow dedirtecek bir oyuncu şu anda bir kart göremedim.
Evet. Dur dur. Satılıyor mu? Bir aşağı alsaydın keşke bakalım.
Ya üste çıkıyor kardeş onlar. Para olduğunda satılabilenler de üste çıkıyor.
Tamam o zaman abi.
Aha. Şuradan vuralım bakalım. Bunlar da basit olduğu için bunlardan iyi kart gelmez bence ya. İyi oyuncu çıkacağını zannetmiyorum. Ama olsun, şansımızı deneyelim.
Yani.
Enzola geldi. Hızı 89. Denemek lazım. Ama biraz düşük.
Ağır gibi.
Evet. Aa, bak geldi. Kopya geldi. Gördün mü?
Kötü oluyor ya.
Kopya şu anda, kopyayı satacağız direkt. Şimdi zaman kaybedemeyiz.
Aynen.
Hemen gönderiyorum kardeş.
Ben hemen KKG'ye basıyorum mesela.
Ya işte şu anda ama şu anda bizim amacımız farklı.
Tabii tabii.
Ama şu anda günün oyuncusu Nani oldu herhalde değil mi?
Geldi mi? Geldi.
Ve Vera Verane mi?
Şu an Nani? Aha Modric.
Yok. Takım hani vardı sanki bu bende.
Aa,
84 gene KKG'de kullanırız bunu da.
Aa, o da kopya gelmiş ya.
Biraz yok yok.
Çünkü vardı hatırlıyorum 84. Yapacak bir şey yok hacı.
Bugünlük böyle oldu.
Evet.
84'te gitti be.
Şu anda 81 artıya bakalım. 2 öğe gelecek diyor.
Hı.
Ya bir kez de vurduğumuz gol olsun ya. Bir heyecanı şöyle kayıt ederken yaşasak.
Stoper. Ya ben bunu sevmiyorum. Geldi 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 geldi.
Gerçi yok ya. Nani fena değildi. Nani güzel oldu.
Hani iyi oldu abi de.
Evet, istiyordum valla.
E zaten alacaktın. Paranı başka bir şey değerlendirir.
Evet, 83-82 geldi.
80'likleri de kullanacağız işte kartlar abi.
Ya bunları zaten alırken şey yaptık. 75'lik oyuncular bastık genelde onları almak için.
6 V. Aynen KKG.
KKG görevlerinde onlar sol orta demiş.
Kim geliyor?
Bakalım kim geliyor. Jota geldi.
Jota.
Bu da ya işte görüyorsun benim şans bu ya hacı.
Bunlar ne Alican abi ya? O kadar akşama kadar bekledik ya.
Yani bak bunlar satılabiliyor, gördün mü?
Evet gördüm.
Bak paraları gördün mü? Ben bunları ufaktan şöyle biraz yükseltip hemen koyuyorum.
Hı hı. Ben direkt satıyorum abi bu arada.
Ya böyle arttır, bazen işe yarıyor ya. Bence fiyatını arttır yani.
Hmm.
Tabii 2-3 basamak üste çıkıyorum. Şöyle. Baktım satılmıyor. Biraz düşürüp öyle bir daha koyuyorum.
Sabırlı adamın hali başka.
Ya işte acı coin de lazım oluyor ya.
<laughs> Tabii canım.
Bunları KKG görevinde yapmamak lazım yani. Çünkü coin verdiği için. Jumbo'yu saklıyorum hacı.
Ya bir şey vermiyor ya. Tamam abi.
Premium 12'ye var, o da kalsın. Karışık 82 artılar var.
Aç bunu gitsin abi ya.
83 var. Normal gümüş paketi var. Şunu gümüşü açalım. Ya büyükler kalsın sonra hacı.
Abi zaten açtırmadım bugün iş yerinde.
Büyük. <laughs> Evet. Sabırsızlıkla bekledik. Akşam ettik.
Vallahi ya.
Bu ne ya?
Bunu geç zaten abi.
Gümüştü zaten.
Aynen.
Gümüşler de kalsın gene KKG'de kullanacağız bunları. Kadro kurma görevlerinde onları eleyeceğiz.
Aynen.
82'ler var. Şuna bir 3x nadir demiş. Lan nadir de hiç gelmiyor ki düzgün bir şey.
Ver bir şey bir bağıralım ya.
Bir nadir olsun ya şöyle wow diyelim ya. Yok bunlar basit.
Al sana wow.
Yok bunlar basit kart ya.
Olsun.
Vasquez. Onları da Tırtingen. Son kartlar inşallah. Son paketler iş yapar. 5 tane şu 82 vardı.
İnanıyorum ya. Verecek bir tane.
82'den vuralım hadi bari buradan vuralım ya.
Aha.
En etkili kaleci geldi. Kalecimiz var ya. Stegen var. Stegen mi?
Olsun abi.
Oo, güzel bir kaleci geldi galiba. Diego Costa.
85.
85'lik.
Refleksleri 89 bak.
85'lik.
İş yapar ha.
Evet bu da
Senin 89 da kaleci galiba ama.
iyi. Evet 89'luk kalecim var.
Kalsın yine abi. Sen dur bakarız.
Tabii. Bakarsın.
Şimdi karışık oyuncu paketi demiş. Vuralım buradan. Gümüş, bronz, her şey karışık geliyor.
12 öğe veriyor.
Şöyle bir vavlık kart gelmedi şu ana kadar. Bir nanimiz var.
Vallahi ya.
Baksana en güçlüsü <laughs> kaç?
62.
<laughs>
<laughs>
79 var. Niye onu gösterdi, bunu göstermedi? Ha, bunlar da satılıyor ya.
Ya,
Güzel, satayım hemen bunları. Koyayım piyasaya. Gitsin bunlar acı elden. Hemen hızlıca yapıyoruz bunları. Gönderelim. 100 coin, 200 coin bir şey getirsin abi.
tabii ya.
Yani.
Böyle böyle birikti. Nani'yi öyle alacaktık.
Getirsin. Getirsin buraya.
Evet abi, şimdi Nani yerine ne alacaksın? Nani'nin. Nani.
Nani mi? Nasıl yerine?
Nani'nin yerine ne alacaksın şimdi? Onu alacak diye parayla.
He he, Nani'yi alacağımız para kaç diyordun sen? Aslında bir arattıracağım onu, tamam mı? Hatırlat bana video sonunda.
Bakarız şimdi abi, tamam.
82 artıya vuralım. Video sonunda hatırlat bakayım. Nani'yi biz 35 bin, 35K gördük değil mi fiyatını?
Aynen.
Öyle diye hatırlıyorum. Onun fiyatına bakmak istiyorum açıkçası.
Ya şu kadın geliyor ya, ben geberiyorum ya.
Ya kadın ya, ama bazı kadınlar var güzel acı ya.
Tabii.
Benim sol bek mesela. Herkese tavsiye ediyorum yani. Bombaster mi neydi? Fena ya.
Be abi ya, o harbi bomba.
Şimdi premium altını açıyorum acı.
80 olacak herhalde.
Bakalım şuradan güzel bir şey gelsin. Forvet geldi, en etkili. Torino diyor. Zapata vardı. Sanki ben de vermiş olabilirim.
Zapata ben bunu yollamıştım ya.
KK G'de vermişim, evet. Güzel. Aa, vermemişim. Bak Zapata vardı.
Hmm,
Mecburen burada satacağız. 80 Jumbo. Jumbo nadiri 24 tane var.
ne verecek?
24.
İtalya.
Şuradan vuralım bakalım, gol olsun.
Inter.
Oo, 86 Barella geldi direkt. En etkilisi 86'lıklar var.
Bakalım yanında.
Barella, Parejo. Bunlar hep KKG tam verilecek adamlar ha.
Tabii tabii.
Çok çok iyi öğeler var burada.
Kesinlikle.
Da bunlar da hepsi de aynı bak, gördün mü?
Allah'ım.
Tüh. Bu kadar boş.
Bunları hep basacaktık abi. Şimdi gidecek boşu boşuna aynen.
He. Ne yapacaksın ki? Yapamaz ki.
Niye?
Şimdi göreve mi gireceğim tekrar?
İşte
Ya boş ver gitsin, yapacak bir şey yok.
arkadaşlar zenginlik.
Zenginlik böyle bir şey.
FIFA'nın babası.
Şimdi hangisinden dersin? 5 forvet diyor.
Abi gözünü kapat.
83. Aa, bunda 83 ratingli diyor ya.
Bas sağa.
Forvet paketi diyor.
Bas abi.
Bakalım ne verecek.
Vurayım buradan ya. Şu bak 83 artısı var ya bunların ikisinin de.
Vur abi.
Nadir ya.
Tamam, evet.
Buna vuralım acı. Buradan vuralım bakalım ne oluyor.
Ay santraforuna.
Bakalım kim gelecek. Herhalde günün en etkilisi Nani oldu.
Pop.
Pop.
Evet.
Oo, bu da 88.
88.
Pop geldi.
Basacağım bunu abi şeye. KKG var ya 88.
Evet. Teknik görevler var ya, tek görevler.
Aynen.
Show gelmiş.
Abi çok iyi abi.
Ha? Burası güzel değil mi?
Çok iyi. Gabriel mi var ya Marbiel mi? O çok iyi ben oynuyordum.
He.
Attım.
Acı. En az 83 diyor. Ver bize 90'lık bir şey be.
Ah.
O MDO. Bu forvet şey defansı.
Aha. Messi mi?
Yok lan. MDO ya bu.
Sergio Busquets. İyi abi.
Ha. Defans önü var ya.
Evet.
Libero gibi falan. İki tane geliyor zaten.
KKG'lik elemanlara geliyor.
Gördüm
Abi bir tane ver güzel bir şey ya.
bir nani aldık. Bir nani ya. Şaşırt bizi be kardeş. Forvet geldi gene.
Aynısı.
Aynısı. Pop gelmişti zaten ya. Neyse bunu hemen kullanmak lazım acı.
Yani bunu da kullan abi harbiden.
Bu biraz kalsın evet kenarda. Pop'u kullanırız.
Son kart zaten.
Kopyası geldi.
Hayır hayır.
Evet çıkayım şuradan da.
Bunu yukarı al abi.
Çıkıyorum. Sonra ben oraya bakacağım.
Aynen.
Şimdi şu transferden Nani'ye bakalım. Videoyu sonlandıralım.
Aynen.
Sonra biz onu kullanacağız.
Hı.
Ne oldu? Nani hangisi? Şu mu? 73'lük diyor.
Yok.
O
Şeyi seçeceksin abi. Kalite var ya.
kaliteye gerek yok. Hepsi geliyor. Gelmez mi böyle?
Aa, tıkla sen bir bakayım abi.
Doğru mu yazdık ismi? Bir de
Nabi yazdın abi. Yok.
dur dur. Ne oluyor ya?
Yok olmadı.
Şuna bir tıklayayım bakayım, bizim Nani mi bu?
Enter yap abi.
Tamam bizim Nani doğru. Kalitede
Kaliteyi işte ne yapacaktın?
hepsi
Arasan abi. Bir daha enter'a bas.
sol kanat ya. 73'lüyü seçtik çünkü.
İşte altın seçeceksin abi.
Ama yo hepsi burada tık şeyli. Hepsi.
Tam en şeye seç abi sen.
Ama yeşil de onun kartı da ha. Var mı yeşil kart burada? Şu.
Altın var ya abi solda.
Şu mu? Radyoaktif mi?
Ha, o da olabilir aynen.
Var bak, radyoaktifmiş. Kaç?
İşte bak 36 falan demiştim zaten.
36, 37'ymiş.
33-36.
Evet.
Düşüyor da.
30, 35 gördüm.
30'a da var.
Şurada en ucuz 35. Hacı direkt al.
30 var abi.
Hemen al. Yok yok, hemen ala bakıyorum aşağıda. Bu açık arttırma gibi başlangıç 50 dakika süre veriyor ya.
Hmm.
Nani. Nani güzel güzel bir kart.
37 varmış. Ben şu an oynatıyorum ya.
Başka paketi var mı Nani'nin? Ama hepsi dediğimizde gelmesi lazım abi. Niye gelmiyor ki?
Abi ileri gitme niye? Belki ondan olabilir mi?
Hayır bak. Bunlar da hiç çıkmıyor bak mesela. Buralarda hiç çıkmadı. Neyse, kartımız o zaten.
Aynen. Aynen.
Önemli olan fiyatına bakmaktı.
Kadroya da koy abi.
35.000 civarındaydı. Tamam. Videonun sonuna gelelim kardeş. Paketten en etkili Nani çıktı. Pop'u da kullanacağız bir sonrakiler için. Çok etkili olmadı ama bir tane oynatacağımız adam çıktı. Buna da şükür diyoruz.
<laughs> Evet.
Evet. Videonun sonuna geldik Cep.
Hiç yoktan bir tane oldu.
Tekrar paket açılışı yapacağız.
İnşallah abi.
Evet, tekrar biriktirdiğimizde tekrar bir araya gelmiş olacağız. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın diyoruz.
İnşallah.
Şimdilik hoşçakalın.
Hoşça kalın.